Ben evli bir bayanım, kirpiklerim az olduğundan eşim kirpik taktırmamı ve saçlarımı farklı bir rengime boyatmamı istiyor. Eşimin bu talebine cevap vermem caiz midir diye sormuşlar hocam.
Şimdi evlilik önemli bir müessese. Tabii ki kadının kocasına karşı, kocanın da hanımına karşı saygılı olmalı ve meşru taleplerine cevap vermelidir.
Evet.
Ama meşru taleplerine cevap vermelidir. Şimdi saç boyatma meselesine gelince boya ile alakalı fıkhın öngörmüş olduğu dört şart vardır. İşte bunların birincisi renginin siyah olmaması. İkincisi jöle şeklinde olup da kalıp olup altına suyun ulaşmasına mani olmaması, yani kına gibi olacak. Üçüncüsü içerisinde haram veya necis bir maddeyi barındırmaması içerilik olarak.
Evet.
Dördüncü olarak da tıbben sağlıksız olmamalı. Bu dört şartı barındırırsa boyaya fetva verilebilir. Kirpik konusuna gelince, yani harici bir kirpiği kişinin kendi kirpiğine katması, bu bir nevi makyaj şeklinde göze daha bir güzellik versin diye.
Evet.
Şayet bu kirpik insan kılından yapılmış bir kirpik ise bunu kullanmak kesinlikle caiz değildir. Çünkü insanın cüzlerinden bu manada bir menfaatlenmek fıkhın kesinlikle caiz görmediği bir meseledir.
Evet.
Ama onun haricinde işte kimyasal bir takım karışımlarla yapılmış veyahut da bizatihi haram olmayan hayvanların kıllarından yapılmış ise bu durumda onun oraya zerk edilerek, yani kaynak diyorlar, kaynak yapıyorlar. Bu şekilde yapılıp da bir güzellik verecekse yine buna izin verilmez. Bu caiz değildir denir.
Peki bunda hocam siyah boya kullanılıyor. Orada da.
O da farklı bir mesele. Ben oraya girmeden önce aslında şunu diyeceğim.
Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam saç eken ve ektirene lanet ediyor. Bir hadis-i şerif, el vasilete vel mustavsile.
Evet hocam.
Ki o dönemde saç ekme, saçın ucuna ikinci bir saçı kaynak yapma veya birleştirme, o zamanın teknolojisi şeklinde bu yapılıyor idi. Efendimiz zamanında Aleyhisselatü Vesselam. Şu andaki saç ekme daha farklı. Direktmen deriye yapılıyor.
Evet.
Ama kaynak da bildiğim kadarıyla yapılabiliyor herhalde. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığı zaman göz kirpiklerine ikinci bir kirpiği eklemek caiz değil. Ama kişinin gerçekten çok çirkin bir durumu var. Yani normal olması gereken gibi de değil. Bu işte yanmıştır, bir kaza geçirmiştir, bir şey olmuştur. Böyle bir kişinin normal bir hale gelmesi için fetva verilebilir. Ama burada kişinin kendi inisiyatifine de bu bırakılmamalıdır. Bu gerçekten böyle mi? Çünkü herkes kendince ya ben aslında daha güzelim ama bu bir sıkıntılı diyerek kendine bir açık kapı bulabilir. Buna da olanak sağlamamak lazım. Gerçekten çok kötü bir durumu varsa onu normal hale çevirmek adına fetva verilebilir. Ama normal bir durumda sadece güzelleşmeye tahallük etmesi açısıyla buna fetva vermek doğru değil.